Bir sınav öncesi talebeye hocası sınavda hangi soruları soracağını söylese, hatta uygulamalı olarak sorunun çözümlerini de gösterse, onun çalışması için de ona yeteri kadar zaman tanısa ve sınav günü de söylediği soruları sorsa, ancak talebe buna rağmen o imtihandan kalsa, o talebeye ne deriz? Allahü Teala bu dünya hayatı sınavında hesap günü neler soracağını bize açıkça bildirdi. Yetmedi, sevgili Peygamberimizi aleyhisselatu vesselam gönderdi. Uygulamalı olarak ahiret sınavında karşımıza çıkacak soruların cevaplarını da gösterdi. Peki buna rağmen ahiret sınavına çalışmaz ve bu sınavdan kalırsak bize ne demeli?